Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olmak için sesler çok bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Açık Sango'dan yeni görüntüler geldi. Sango'nun yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun.